Sanki iki tane eksik mi saydın Eylül? Öyle geldi bana.
kırk dokuz olsun. Ya Marcus, sen herkese şınav çektiriyorsun. Kimine altmış çektiriyorsun, kimine yetmiş, kimine seksen. Peki sen kaç tane şınav çekebiliyorsun? Bir de seni mi görsek acaba?
Ben şınav çekerim canım. Ben uzun süredir şınav çekmiyorum ama elliyi rahat deviririm.
Ya zaten herkes elli tane yapabilir bence. Bari sen altmış tane yap. Onu da yapabileceğini sanmıyorum ama.
Sen böyle söyledin diye şu anda altmışı zorlayacağım ve altmışı yapacağım.
<laughs>
altmış nedir?
Hadi deneyelim artık. Sen de bu vücutla altmış tane yaparsın herhalde Marcus ya.
Yaparım tabii ki de.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk altı, haydi, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, otuz. Haydi, elli yedi, haydi elli sekiz, elli dokuz.
Yapamadım. Sanki iki tane eksik mi saydın Eylül? Öyle geldi bana.
Vallahi bilemiyorum ama sen benim gözümde altmış tane çektin Marcus.
Halkın kahramanı. Halkın kahramanı Marcus. <laughs>